Merhaba, ben Tuğba Eraslan. Sinop Boyabat Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Boş zamanlarımda resim çizmeyi, oyun oynamayı ve müzik dinlemeyi severim. eTwinning projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ismim Rabia Akkoca. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi, bisiklete binmeyi, kendimi eğlendirmeyi ve hayvanları seviyorum.
Merhaba, ismim İbrahim Ethem Koç. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Müzik dinlemeyi, gezmeyi ve proje ve etkinliklere katılmayı çok seviyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, adım Rabia Özbey. 10. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi ve resim yapmayı çok severim.
Merhaba, ismim Rümeysa. Boyabat Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Boş zamanlarımda kitap okumayı, müzik dinlemeyi ve dans etmeyi çok severim.
Merhaba, ben Gizem. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Yemek yemeyi ve müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Beyza Dilek. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi ve fotoğraf çekmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ismim Satılmış Kartal. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Müzik dinlemeyi, film izlemeyi ve yazılım dilleri öğrenmeyi seviyorum.
Merhaba, ben Rüveyda Nur Demiray. Şehit Ersoy Gürsu Anadolu Lisesi'nde okuyorum. 16 yaşındayım. Hayvanları çok severim.